Merhaba bağlama sever dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle O Yar Gelir türküsünün solfejini işleyeceğiz. Türkümüz kolay ama ince nüanslarının olduğu bir türkü. Yeni başlayanlar için kolay çalınabilecek bir türkü. Ama orta seviyenin de bu kolay türküye ekleyebileceği ufak nüanslar var. Bunları bugün sizlerle iki bölüm halinde işleyeceğim. İsterseniz parçamızı öncelikle sizlere bir icra edeyim. Sonrasında solfeje geçelim. Evet değerli dostlar, parçamızın genel olarak akışı bu şekilde. İsterseniz birinci bölümle başlayalım. Şimdi birinci bölümümüzü 4 ölçüye ayıracağız. Öncelikle birinci ölçümüzü sizlere gösteriyorum. Önce solfejini sizlere yapmak isterim. Es, do, re, re, la. Hemen bağlamada da göstereyim. Es, do, re, re, la. La'mız alt boş tel biliyorsunuz. Bir kere daha yapayım. Es, do, re, re, la. İkinci ölçümüzde 3 tane R var orta kısmında. Bunun ilk R'si diğer ikisine göre daha uzun. Şimdi uygulama olarak size gösteriyorum. Dikkatlice izleyin. Do, re, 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 la. Dikkat ettiyseniz Re'nin başlangıç noktası, ilk Re'miz daha uzun. Bir kere daha yapıyorum. Do, re, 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 la. Süslemesiz bir şekilde solfejini yapıyoruz. 1 ile 2'yi bir birleştirelim. Es, do, re, re, la. Do, re, Re, la. İlk iki ölçümüz bu şekilde. Üçüncü ölçümüzde ise re, do, si, re, re, re. Bir kere daha söyleyeyim. Re, do, si, re, re, re. Şimdi de bağlamayla yapalım. Üçüncü parmağımız re'de. Re, do, si, re, re, re. Hangi si'mizi kullanıyoruz? Si bemol 2'yi kullanıyoruz. Si'nin bir yanındaki notamız. Bir kere daha yapalım. Re, do, si, re, re, re. Dördüncü ölçümüze geldik. Do, si, la, do, do, do. Ne yaptım? Burada da uzun olan hangisi? Si'miz değil mi? Do, si, la, do, do, do. Uygulamalı yapalım. Do, si, la, do, do, do. Birinci bölümümüzün son ölçüsüne geçtik. Si, la, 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 la. Bir kere daha yapalım. Si, la, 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 la. Burada karar basıyoruz. Nerede basıyoruz? Dikkat. Si, la, la. Bundan sonra karar basıyoruz. La, la, la. Yani karara 3 la'mız denk geliyor. Şimdi birinci bölümümüz bu kadar. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Bu kısımda Es ile başlıyor. Yeni başlayanlar bu S'ten sonra gelecek olan, yani 6. ölçümüzü, ikinci bölümün ilk ölçüsünü şu şekilde önce ölçünün bir solfejini yapayım sizlere. Es, sol, sol, do, si derken buradaki solümüzü yeni başlayanlar üstten, üst telden alıyor. Üst boş telimiz sol. Uygulamalı göstereyim sizlere. Es, sol, sol, do, si. Bir kere daha yapıyorum. Es, sol, sol, do, si. Evet, orta seviye için göstereceğim ince nüans noktası şu. Es, sol, sol derken bunu yapacak. Ne yapıyor? Fa diyez 3 ile orta teldeki sol, yani re'nin üstünde orta teldeki sol notasına çarptırma yapıyoruz. Yani bu notayı aldığımızda Es, sol, sol olarak alıyoruz. Bu bizim süslememiz, ufak nüansımız. Es, sol, sol, do, si.
Bunda herhalde anlaşılmayan bir şey yok. Bir sonraki ölçümüze geçelim. Si, la, sol, do, si. Si, la, sol, do, si. Bu yeni başlayanlar için olan göstereceğim. Bir kere daha yapayım. Si, la, sol, do, si. Orta seviye için si, la, sol, do, si. Bir kere daha yapayım. Buradaki ince nüansımız ne? Si, la, sol, sol, do, si. Sol, fa, sol derken fa diyez 3 unutmayalım. Si, la, sol, sol, do, si. Hızlı yapıyorum. Bu ölçümüz de bu şekilde. Si, la, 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 la. Karara kaç tane la geliyor? Beraber sayalım. Si, la, la. Bundan sonra karar. La, la, la. Si, la, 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 la. Parçamız kolay. Herkesin anlayabileceği bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Sizler videomuzu yavaşlatarak veyahut da durdurarak parçalar halinde öğrenebilirsiniz. İsterseniz parçanın tamamını son olarak ben çalıyorum. Sizler de tam öğrendikten sonra benimle beraber parçaya eşlik edebilirsiniz. Bağlamamızın tonu Si, yani alt telimiz, La olarak adlandırdığımız alt telin akort sesi Si. Sizler de bağlamanızın akordunu yaparken Si'ye göre yaparsanız benim bağlamamdan çıkan sesin aynısını elde edeceksiniz. Sözü fazla uzatmadan parçamızı baştan sona kadar çalalım. Es, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, do, si, re, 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 do, si, la, do, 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 si, la, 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 la. Tekrar. Do, re, re, la, do, re, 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 la, re, do, si, re, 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 do, si, la, do, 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 si, la, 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 la. Es, sol, sol, do, si, si, la, sol, do, si, si, la, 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 la. Tekrar. Sol, sol, do, si, si, la, sol, do, si, si, la, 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 la. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kalın sağlıcakla.